Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forager'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son para toplayacağım demiştim. Etrafı temizleyeceğim demiştim. Ben onları biraz hallettim. Yıldırım iksiri düşürdüm şeyden. E, makineden, slot makinesinden. Ondan sonra iki tane düşürdüm. İkisini de bastım. Etrafı gezince otomatik temizledi zaten her yeri. Canları biraz az kalmış sadece, o kadar. Şimdi ne kadarımız var? iki nokta yetmiş iki K'mız var. Beceriler elde ettim ben ama onları vermedim size söylediğim gibi. Ve bir tane puzzle vardı şu sağda. Ben elektrik şeyi aldığım için, iksiri içtiğim için normalde buraya e, elektrikle ilgili bir sopa gibi bir şey vardı. Büyücüler için herhalde. Elektrik çarptırıyor. Onu normalde bastırıyorduk ama bende yoktu bu. Yıldırım iksirini içince yanında gezdiğim için elektrik buna da geldi. Yanlışlıkla puzzle'ı çözdüm. Normalde hepsini atıyordum shorts'a. Ama ben size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Elektrik şeyini alıyorsunuz. E, buna doğru tutuyorsunuz ya da iksir de içebilirsiniz. Yanına geldiğinizde aynı bu şekil oluyor. Böyle olduktan sonra dört tane sandık düşüyor yanına. Böyle basit bir şey var yani. Puzzle çözümü var. O kadar. Şimdi ne yapalım? Şunları da bir alalım da öyle gidelim. Ben şey yapacaktım. E, bankayı koydum. Abi banka boştur. <laughs> Neyse. Bankayı koydum ben. Neredeydi o? Heh, burada. Burada bir tane banka var. Bu arada tekrar söylüyorum, oyun hala kasabilir. Şimdi de sol tarafta oldu çünkü. Ee, şöyle yapalım. Ben bir sürü şey düşürmüşüm mesela. Vampir kanadı falan vesaire. Birkaç tane şey düşürmüşüm. Mühürlerimiz var. E, itemlarımızı falan yükselteceğiz. Aletlerimiz elimizde zaten. Bunları görüyorsunuz. Kürek falan. E, şu parayı alalım da bir. Tamam. Şimdi beceri geldiydi iki tane. Ben buraları temizlerken. Bu arada oyun birazcık kasıyor. İdare edin şu anlık. Düzelir belki. Ee, neyi verecektim ben? İki tane banka koyacaktım. Yan yanayken daha fazla para veriyor tarzı bir şey yazıyordu. Kapitalizm neymiş? Eşya satarken X P kazan. Çantanla atılan eşyalar atılmak yerine hemen satılır. Gerek yok. Bankaları başka bankalarla bitişik olduğunda para üretme hızı yüzde elli artıyormuş. Bak işte dediğim şey buydu. Bize şu an, şu an e, para bakımından biraz yardıma ihtiyacımız var. Ya böyle bir şey açabilirim diye düşünüyorum ben o yüzden. Evcil hayvanlar falan var ama bunlar çok işime yarar mı onu bilmiyorum. Tüm kayalar kömür bırakır. Gerek yok. Mineral ve mücevher yemeni sağlar. Gerek yok. Ben şunu bir açayım. Maliyeyi.
Bir banka daha yapalım hatta yanına. Bu ne? Kelepir. Arazi satın almak yüzde otuz ucuzlar. Tamam bak bunu da açabiliriz. Bu neymiş? Yapılar kendilerini otomatik olarak yeniler. Bak bu benim işime yarar ama şu an almayacağım. Şunu alalım. Arazilerin fiyatı ucuzlasın. Şu an ben paramı tam hesaplamıştım. Bakalım ne kadar indirim gelmiş oldu böyle yapınca. iki bin üç yüze düşmüş. Şimdi biz yeni mekanı açmadan önce önce bir inşaatımızı yapalım. Neredeydi o? Benim değirmenim var zaten. Görevimiz falan olursa onu yaparız. Fıskiyeyi daha koymadım. Banka koyacaktık. Evet. Bankanın malzemelerini ayarlamışım ben zaten. Şimdi bunun girişine değil. Tam şuraya koysam. Bitişik olduğunda yüzde elli daha fazla geliyor yazıyordu değil mi? Öyle hatırlıyorum. Şunu da yiyelim de canımız artsın. Kafama geliyordu ha. Tamamdır. Şimdi mahzenleri buraya koymuştum ama ben mahzenleri e, şuraya taşımaya karar verdim. Bunun önceki videoda söylemiştim herhalde, tam hatırlamıyorum ama. Mahzenleri buraya koyacağım çünkü bunlar normal taş olduğu için tıklarken falan tıklarken bir şeyle savaşırken falan yerleri falan kazmasın diye. Mesela ben burada bir şey kesmeye çalışıyorum. Yerdeki şeyi kırıyor karakter. Böyle bir sıkıntımız var. Öyle bir sorun olmasın diye. Şimdi yeni bankamızı koyduk. Bakalım ne kadar para kazandırıyor. Zaten binaların şeyi de ucuzladı. Ben tekrar burayı video dışı temizleyeceğim. Bilmiyorum oyun ne kadar uzun sürer ama bayağı ilerledik zaten şu an. Ee, bu puzzle'ı çözmüştüm önceki videoda. Bunu en son yapmıştık. Yeni bir arazi satın alalım hemen. Tamam, yeni arazimizi alıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Bu neymiş? E, dört tane şey var. Hemen bakalım. Neredeydi o? Aa, şu soldadır. Şuradan bir çıkabilirsem. Temizle şuraları. Kıramıyorum. Hı. Şu can çalma şeyi çok işime yarıyor bu arada. Yemeğim olmadığında iki üç tane vuruyorum, tamam. Bu arada bir tane beceri küresi var. Aa, kendi özelliğimi artırıyormuşum. Kalıcı enerji artışı. Can artışı. Hasar artışı. Anında seviye atlama. Bence hasar diyorum ben.
Şimdi candan gitmeye gerek yok. dört canım oldu. Bir tane can aldık. Şimdi biraz hasara gidebiliriz. Şuraya da bir yol yapalım. Köprü koy bir tane. Tek köprüyle bitiyor mu? Şuraya bir koy. Şuraya iki koy. Bir tane de önüme koy yeter. Dur, biz sola koy. Uğraşmayalım. Şimdi bunu ne yapacağız biz buna? Benim burayı yakmam mı gerekiyor? Ateş tarzı bir şeyimiz var mıydı bizim? Yok. Ateşimiz yok. Meşale falan yapabiliyor muyduk oyunda? Meşale yapabiliyorsak hallolur. Dur bakayım şeylerden meşale yapılıyor muydu bir bakalım. Yapılıyorsa hemen hızlıca meşalemizi yapalım. Öyle oluyordur muhtemelen. Burada ne yapılıyor mesela? Meşale var mı? Tuzak var, kürek, anahtar, para falan var. Başka bir şey yok. Diğerinde zaten yoktur diye tahmin ediyorum. Ee, kemik kazma. Şişede böcek, demir külçesi, altın külçesi. Bir de bunları halletmemiz lazım bir ara bizim. Şunlara hazırlıklı falan olmam gerekiyor. Benim bir etrafı şey yapabilsem, temizleyebilsem iyice. Ya öyle bir sorunumuz hiç olmasa rahat edeceğiz. Şimdi benim orayı yapmam için bize ateş lazım. Ateş, ateş. Onu nasıl çözebiliriz? Sadece mezarlıklarda yetişen kara çiçek. Yok bu değil. Bize ateş gerekiyor da nasıl halledebiliriz? Ateş sorunumuzu nasıl çözeriz? Şimdi şunu bir kere oynayalım. Aa, yapamadım. Aa, olmadı. Şuraya bir gel bakalım. Bu neymiş? Sıra. Druid. Ben bu druid'i alacaktım ya. Ama bu druid sadece düşmanlara mı vuruyordu? Ağaçlara da ateş ediyor muydu onu hatırlamıyorum. Druid bayağı iş yapıyordu. Bu arada ateş bulamadım. Tam burası açık kalmış olsun. Biz bir yandan altın falan toplayalım. Hatta öyle yapmayalım. Dur. Şöyle bir şey yapalım. Ee, şu an para kasıyoruz. Paradan yana bir sıkıntımız yok. Biz bence yeni binalar dikmeye başlayalım. Mesela kazan varmış. Kazan neye yarıyor bilmiyorum. sekiz demir külçesi, yirmi tuğla. Bir de çiçek. Çiçek zaten dolu. Demir külçesi ve tuğla. Zaten demirimiz de çok vardı diye hatırlıyorum. Şunu bir kes. İki dakika. Tamamdır. Şimdi demir külçesi istiyor. Demir külçesi basalım. Bir on tane bassak şu anlık yeter. Demir külçesi diğeri neydi? Bir şey daha istiyordu. O neydi? Tuğla. Hı. Tuğlamızı basalım. yirmi tane tuğlada.
Bas yirmi tane. Tamam, tuğlamızı da bastıktan sonra bir tane kazan yapacağız. Ee, iksirler, yani iksirlerin yapılımı muhtemelen yazıyordur. Yazıyorsa oradan bakarız. Belki ateşle ilgilen bir şey vardır. Onu da halletmiş oluruz. Vallahi bilmiyorum nasıl yapılıyor da. Tamam, bunları hallettikten sonra şu an kazanımız hallolsa. Bankamızı koyduk. Deniz feneri diye bir şey var. Karanlıkta ışık sağlar ve yakınlara öğe düşme şansını arttırır. Şu an öğelik bir sıkıntım yok. Bir de ben bunların hepsini almışım. Sadece o kalmış. Değirmen fıskiye var. Fıskiyeyi şu anlık gerek yok. Fabrika ve güç santrali var bak mesela. Fabrikayı yapabiliriz. Ne istiyormuş fabrika? Cam, kraliyet çeliği, tuğla. Bak bunu yapabiliriz. Cam, kraliyet çeliği, tuğla. Kraliyet çeliği kaç istiyor? Bastım dört tane. İnşallah doğru yapmışızdır. Ama bayağı uzun sürüyor. Kraliyet çeliği, cam, tuğla. Cam nasıl yapıyoruz? Camı da yapabiliyorum şu an. Tuğla yeter ya. Camı bir hallet bakayım. Şimdi biz bunları niye yaptıydık? Kazan için. Tamam. Kazanı buraya ağzına kadar doldurmama gerek yoksa şuraya koyacağım kazanı. Koysam mı buraya? Bir tık yukarı gidiyor mu? Yok. O zaman onu bir temizleyelim de. Buraya koyuyorum ya. Kazanı da şu tam soluna koyalım. Aradaki mesafeyi koruyalım da rahat ederiz. Tekrar yıldırım iksiri falan. Acaba yıldırım iksiri ile o şeyi yakabiliyoruz mu? Onu merak ettim şimdi. Şöyle yapalım. Ee, inşaata geldik. Kazana gel. Al kazanı. Şu an şöyle iyi mi acaba? Bir tık yukarı alsam çok yukarıda oluyor. Böyle iyi ya. Tam şuraya koy. Biraz daha sola mı koysam? Tamam, buraya koydum. En köşeye. Şimdi kazanda ne yapılıyor? Bomba. Düşmanlarını patlatmak için harika, kaynak toplamak için mükemmel. İyileştirme iksiri, zeka şeyi, sıvı tali. Şansımızı mı arttırıyor? Evet. Zehir iksiri galiba. Yıldırım çarpması. Hayvanlar kokusuna bayılıyor. Hayvan çekmek için. Ejder suyu. Aa, buldum. Köz çiçeği, şişede ölübaş güvesi. Ben bunu bulamam ki. Tam bulmuştum ateş şeyini ya.
Neyse onu yapamadık ya. En azından görmüş olduk. Bunları yaparız. Kağıt, şişede böcek. Bir ara şey yapalım. Bunları full videoda yapamam çünkü çok uzun sürer. Zaten bu oyunun gameplay'i de uzun sürüyor. Her şeyi burada yaparsam uzun sürer baya. Mesela böcek falan toplamayı size izletmeme gerek yok. Zaten böcek arada spamlanıyor. Alırım şişeyi, tak tak basarım, toplarım hepsini. Şimdi bunu yaptık. Başka ne yapacaktık? Fabrika yapacaktık. Fabrikayı koymak için yer lazım bana. Yukarıda ayrı bir yerimiz var. Şu sola fabrikayı koysam. Daha düzgün bir yer yok mu ya koyacak? Fabrika koyabileceğim. Eşya taşıma yok mu bu oyunda ya? Ya illa kırmam mı gerekiyor her şeyi? Şuraya koysam da bu sefer mahzen sıkıntım olacak. Ya koy gitsin, boş ver ya. Düzeltiriz ileride. Ne gerekiyordu? Fabrika. Kraliyet çeliği, cam, tuğla. Tuğla, tuğla. Tuğlayı da koy koy koy. Kaç tane dedi? yirmi beş otuz tane falan. on iki koydum, yanlışlıkla elim çarptı. Şimdi endüstriyele geldik. Fabrikamız var. üç tane daha çelik lazım. Şu an kaç tane içeride oluyor? üç çelik otuz tuğlaymış. üç çeliğimiz oluyor. otuz tuğla olması gerekiyor. Şunu biraz azaltalım. Azalt biraz daha azalt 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 azalt. yirmi üç tane falan. yedi tane vardır diye tahmin ediyorum elimde. O yüzden yirmi üç daha buraya koyduk. Şimdi bunlar bitince fabrikamızı yapalım. Fabrika muhtemelen çalışmayacak. Güç santrali de yapmam gerekecek diye tahmin ediyorum. Bize şey lazım. Ee, bir tane şey vardı. Ee, ne denir? Böyle yıldırım çarpan bir alet vardı. Adaların üzerine onu koyduğun an mesela bir şey spamlandı. Yaratık tek atıyor. Ağaç koyuyorsun. Ağacı da tekliyor. Bütün her şey yere dökülüyor. Sen sadece topluyorsun. Bir de yanımızda robot vesaire olduğunda bütün sıkıntımız ortadan kalkıyor. Neyse bu olana kadar biz vakit kaybetmeyelim. Etrafı temizleyelim. Ya şuraya ada parçası koyulmuyor mu ya? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ada parçalarıyla şu tahtaların olduğu yeri düzeltebiliriz. Öyle bir şeyimiz olsa şansımız. Şu an güç santraliyle o kalmış. Oo, elektronik. Yakındaki yapıların verimliliğini arttırır. Verimlilik. Yani bilmiyorum. Hallederiz gibi ya.
Bizim daha kıyafet falan dikmemiz lazım. Ama şu anlık çok savaşmadığım için bir şeyim yok da, sıkıntım yok da. İleride belki çok fazla savaşırız. Daha biz buna evcil hayvan yumurtası getireceğiz. Daha hayvanım yok ki yumurtasını getireyim. Sonra bir tanesi de şey istiyordu. Ee, kraliyet kumaşı mıdır nedir? Neydi bunun ismi bilmiyorum da. Bunu nasıl bulacağız bu arada? Tam bu diğeri olana kadar bakalım. Zaten şu an boş boş geziyoruz. Gezerken her şeye bakalım. Öğrenmiş oluruz. Kraliyet kumaşı. Şunu bir, şunları bir kır da etraf açılsın. Kraliyet kumaşı aynen. İki tane istiyordu galiba. Krallara layık kumaşlar. Dört tane deri lazım. İki tane istediği için. İki tane yakut, dört demir gerekiyor. Yakutumuz kalmamış. Düştüğünü hatırlamıyorum. Elimde olsaydı bu arada mahzendekiler de gözüküyor. Yani bir yerden almama gerek yok. Otomatik verebiliyorum bir yere. E, şunları bir temizleyelim. Altınlarımızı toplayalım. Ben birden fazla bankayı yan yana koydum diyelim. Acaba hepsinden de, yani hepsi birbirine yakınken verdiği para artıyor mu? Onu merak ettim şimdi. Mesela şu an iki tane yan yana olduğu için seksen üç verdiler. Ben buraya daha fazla doldursam seksen üç yerine yüz falan verir mi? Verimliliklerini arttırıp. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bu ne lan? Yıldız düştü yere. İlk defa görüyorum. Yıldız parçacığı. Neyse illa bir işime yarar o benim. O değil de bu kraliyet kumaşı niye bu kadar, aman kraliyet çeliği niye bu kadar yavaş oluyor? Onu anlamadım. Ne bu, şey mi oynuyoruz? Strateji oyunu mu oynuyoruz? Clash of Clans'taki şey mi? Okçu kulesi mi dikiyoruz? Şunları bir temizle. <clears throat> Şunları bir temizleyelim. Hmm. İki kaldı. Ya bu yakut falan fistan onları falan da toplamak gerekiyor o zaman. Ya bizim bu adaları hızlıca bir temizleme şeyini açabilsek hiçbir derdimiz kalmayacak ama bulamadım ki nasıl yapıldığını.
Şu an bana en fazla lazım olan şey birincisi şu adanın altındaki yeşil blokları falan e, koyabildiğimiz mod mu normal mi bilmiyorum ama öyle bir şey görmüştüm ben. Ya onu koyacağız, yani onu koymamız lazım. Etrafı birleştiririz falan. Bir de işte diğeri ne demiştim? Ha, bir de adaları temizlemek için kullandığımız alet gerekiyor. Onu dikersek her adaya bir tane. Mesela gidelim şu sola diktik diyelim bir tane. O her yeri temizler. Hem oradaki itemları bir araya toplar. Tek gidişte hepsini alırdım. Derdimiz kalmazdı. Bizim bu arada endüstriyelden gitmemiz gerekiyor galiba. Dayı ne yapıyorsun? Sen bir çekil. O zaman biz bunu beklerken hala biraz süremiz var. Şişede böcek. Şişe yapalım. Şişe burada. beş tane şişe yap. Dojlayabiliyormuşuz normalde de. Nasıl bir şansla bana atlayan her şeyden hasar yiyorum ben. Tamam, kraliyet çeliğimiz tamam. Şimdi bundan beş tane olsun. Biz o sırada bakalım nasıl yapıldığını. Benim için şu an en önemli şey kılıçtan ziyade kazma bence. Savaş, savaş için değil. Biraz etraf falan şey yapmamız gerekiyor bizim. Kazmamız gerekiyor. Şu an çünkü e, çok fazla ileride olmadığımız için biraz sıkıntı yaşarız. beş tane şişede böcek bulalım. Şişelerimizin hepsi tamam mı? Tam siz olurken ben arayayım bir yandan. Aa, şu böcek değil mi? Şu bir. Şu iki. Şurada da var. Şu üç. Ver bir tane daha ver. Şişede böcek. Üç tanesini aldım. Eyvah. Ha, şurada var. Bir tane daha buldum. Hadi bir tane daha, son bir. Ver şu şişeyi de. Şişede böcek. Aha böcek. Şu böcek mi? Böcek değil mi bu? Evet, böcekmiş. Şimdi altınla şey yapalım burada. Şurayı... Bu hala bitmedi ya. Bak bunu yapana kadar ben işimi bitirdim. Kaç tane altın gerekiyordu acaba? Ben bir on yaptım. Muhtemelen yirmi ama. yirmi beş altın, yirmi şeymiş demir. yirmi beş altın. O zaman sen olurken ben hem kömür bulayım hem altın bulayım. Vakit kaybetmeyelim çünkü bayağı bir gerekecek galiba. Şu altınları falan topla. Şunu da kes hızlıca. Şu şeyi de alsana şunu.
Güzel. Şu an bir tane daha altın bulduk. Şunu da bir alalım. Kaç altın cevherim var? Şu an bizim yirmiye tamamlamamız gerekiyor. Kazmamızı arttıralım. Etrafı en azından hızlı temizlerim. Biraz beceri falan da kastım. Hadi artık bit. Şunu maksimum yapsam on tane daha oluyor. Elimde hiç yok mu benim ya? Elimde on tane varmış. on da burada oluyor. Bize bir beş tane daha lazım. beşi de halledersek tamamdır. Sonra demir falan yapacağız yirmi tane de. Şuranın şeyine baksana, kalabalıklığına. Ben bu yüzden diyorum işte. Şimdi onu alsak hiçbir dert tasa yok. Hallederdik hemen. Üzerime atlayacak. Şunu da alalım. Kanka bak işte bak. Görüyorsunuz mu? Sağa döndüğümde sağdakine vurmuyor. Arkamdakine vurmaya devam ediyor. İşte bu sıkıntılar ortadan kalksın diye uğraşıyoruz biz. beş tane daha yap. Şuraya gel. Demire gel. Demirden de yirmi tane lazım. Tamam, yirmi tane de demir yap. Siz olurken fabrikayı yapalım. Fabrika nerede? Fabrikayı... Aa, camları harcadım ben. Cam yapabiliyoruz inşallah. Camı nereden yapıyorduk? Buradan mı yapılıyordu? Cam. Kaç tane cam gerekiyordu? Kaç cam gerekiyordu? Kaç cam istiyordu la? Dur, beynim durdu. on tane gerekiyormuş. Biz demir külçemizi hallettik. Nereden bulacağım? Nereden bulabilirim acaba? Ee, o sarı şeyi ben nereden buluyordum? Hiç hatırlamıyorum ki. Nasıl bulacağız onu biz şimdi? Eksiğimiz var cam için. De nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Buralarda yok. Satılıyor falan mı acaba diyeceğim. E, nasıl yapacağımı hatırlamıyorum. Kazmayı da yükseltirdik demiştim de olmadı.
Şu an kazmayı yükseltelim. Kazmalık işimiz kalmadı. Fabrika için item gerekiyor. Biz o sarı şeyi nereden bulmuştuk ya? Bir şeyden falan mı düşüyordu? Düşünüyorum şu anda nereden düşüyordu. Hiç hatırlamıyorum. Sıfır. sekiz yüz altmış. Şuraya bir gel. Satılıyordur belki. Satılmıyor. Bize o sarı toz tanesi lazım ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Bir slot makinesi mi çevirsem? Bir K. Ben bu arada tekrar video dışı devam edeceğim. Etrafı temizlemeye falan. Hmm, video dışı ne yaparım? Beceri puanı biriktiririz. Para biriktiririm biraz. Çünkü bunları yapmayla uğraşmayalım. Ben bir yandan yaparım. Etrafı temizlerim. Zaten çok bir şey yapmıyorum ya. Etrafı temizliyorum. Biraz para kasılıyor temizlerken. Beceri puanı kasıyor oyun. Öyle bırakıyorum. Soldaki puzzle için bize bir de ateş lazım. Neyse bunları halledeceğiz biz. Şu kazma bitsin bari. Yeni kazmamızı alalım da öyle bitirelim videoyu. Çünkü o toz tanesini nereden buluyorduk hatırlamıyorum. Hatırlasam onu da halledeceğim de. Al şunları. Ben daha önce önceden bunları toplamışım. Acaba nereden topladım? Yapılabilen bir şey mi? Değil. Yapılabilen bir şey olsa tamam da. Bak el feneri diyor mesela. Ben bunu alsam. Meşale değil mi bu zaten? Bu nasıl el feneri? Meşale bu. Ben meşaleyi alsam oradaki şeyleri tutsam. Ateş niyetine. Denemeden öğrenemeyiz arkadaşlar. Deneyeceğiz. Bakmamız lazım. Tamamdır. Kazmamızı da hallettik. İki saldırı hasarı kaynaklar ve bitkiler para bırakabilir. Aa, çok iyi. Yenisi ne istiyor? Dev kafatası, şişede ateş böceği, çelik. Buna da geçeriz bu arada. Ben şimdi şey dışında buna devam edeyim. Video dışında. Meşaleyi de bir deneyelim. Öyle kapatayım şeyi. E, videoyu. Yanıyor mu ona bakacağım. Yanmıyordur da. Yine ne olur ne olmaz. Belli mi olur? Belki yanar. Tabi durun geçeyim. Deneyebilir miyim kardeşim? Şuraya bir, bir tık denesem. Olmayacak ama deneyeceğim yine de. Yapmadan edemedim. Allah kahretsin.
Şu cam barımızı, ya enerji barımızı dolduralım. Yanmıyor değil mi bu? Yanmıyor. Ateş atmamız gerekiyormuş. Tamam, videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Önerdiğiniz oyunlar vesaire varsa aşağıya yazabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.